Yayınımızın bu bölümünde yine değerli bir ismi ağırlayacağız. Gece hattı sürüyor. Saatler 23.25'i gösteriyor ve son dakika bandı da altta ekranlarınıza yansıdı ve hemen Sayın Şairoğlu, uluslararası ilişkiler uzmanı, siyaset bilimci Sayın Doktor Ahmet Şairoğlu bizlerle. Sayın Şairoğlu, hoş geldiniz gece hattına.
Merhaba Serkan Bey, iyi akşamlar. Ben de tüm Ulusal Kanal izleyicilerini Londra'dan selamlıyorum.
Evet, peki, çok teşekkürler ve aleykümselam. Şimdi tabii Gazze'de yaşananlarla başlayalım önce. Hayatını kaybedenlerin sayısı son akşam saatlerinde gelen rakamla birlikte 18.205'e yükseldi. Şimdi 49.645 kişinin de yaralandığı haberi geldi. İstatistiki bilgiler, son bilgiler daha doğrusu. Şimdi siz Londra'dasınız, aynı zamanda uluslararası anlamda da ciddi çalışmalarınız var. Bu anlamda çok tepe isimlerle de görüştüğünüzü biliyorum. Şimdi bu uluslararası yansımaları, yani Gazze Savaşı'nın bu uluslararası yansımaları nedir? Yani bir çözüm mahiyetinde netice alınabilir mi önümüzdeki saatlerde, dakikalarda ya da günlerde? Yani her geçen gün çünkü bu rakam artıyor. Dolayısıyla bir çözüm bekliyor tüm dünyada. Siz nasıl gördünüz, nasıl yorumlarsınız bizim için?
Evet Serkan Bey, Gazze'de, Filistin'de soykırım, katliam devam etmektedir ve artık 2 ay tamam oldu bu savaş devam ediyor hala. Ve maalesef uluslararası kamuoyu, dünya ülkeleri Filistin'e destek konusunda, özellikle de Türk Müslüman dünyası Filistin'e destek konusunda yeterli bir dayanışma sergileyemedi. Ve Avrupa ülkelerinde, burada Britanya'da, Amerika'da ve diğer Avrupa ülkelerinde protesto eylemleri yapılsa da özellikle de Müslüman, Arap vatandaşlar, insanlar böyle bir protestolar yapsalar da genellikle hükümetler, Batı devletlerindeki hükümetler İsrail'in yanındalar ve ama öte yandan bu her gün sivil insanların ölü sayısında bir artış da dünyada ve bu ülkelerde, Batı ülkelerinde bir protestolara neden oluyor, tepkiye neden oluyor. Sanki iktidarlar, devletler, Batı ülkelerindeki iktidarlar sanki çifte standartlarla uygulamaktadır. Yani kendi vatandaşlarına, Filistin'deki insanlara destek çağrısında bulunan vatandaşlara bazı manipülasyon içerikli açıklamalar vermekteler. Güya onlar İsrail'le konuşuyorlar, sivil insanların hedef alınmaması için elinden geleni yapıyorlar ama gerçek Faaliyette hiçbir hareket yok, sıfır faaliyet var ve siyasi olarak tamamen İsrail'e destek amaclı siyaset uygulanmaktadır. O yüzden yani bir avuç bu ülke olan İsrail artık 2 aydır ki rahat rahat Gazze'de katliamı, soykırımı devam ettirmektedir. Birleşmiş Milletler'de, diğer uluslararası kuruluşlarda hiçbir gerçek bir adım atılmıyor ve oylamalarda da ABD'nin, Büyük Britanya'nın, diğer Avrupa ülkelerinin veto hakkı kullanılması nedeniyle bir sonuç karar çıkmıyor. Yani o yüzden artık 2 aydır ki İsrail ordusu çok rahat şekilde Filistin'de sanki tamamen Gazze'ni mahvedene kadar, sivil insanları oradan temizleyene kadar ve bu soykırımı sürdürecek. Yani ve bu direniş hareketi diyoruz da maalesef günü günden azalmaya doğru gidiyor. Şimdi İsrail ordusunun da kayıpları olsa da ama Gazze bugün bombalanmaya devam ediyor ve böyle devam ederse bu direniş, Filistin halkının bu direnişi diyelim, bu Hamas'ın faaliyeti 1-2 ay içerisinde tamamen sıfıra inecek. Çünkü beklendiği gibi Müslüman dünyasından, Arap dünyasından gerçek bir adım yok. İlk saatlerde Filistin halkına dayanışma sergileyen birçok ülkelerin gerçekte aslında askeri alanda ben diyorum. Çünkü bugün Filistin halkının gerçek savunmaya bir ihtiyacı var ve bu saldırılardan, İsrail ordusunun bu hamlelerinden savunmaya ihtiyacı var. Gerçek hiçbir savunma konusunda Filistin halkına, sivil Filistinlilere bir yardım söz konusu değil. Ve çünkü bu yüzden de yani 1-2 ay içerisinde Gazze'de bu operasyonlar sonucunda Hamas'ın bu bölgedeki faaliyeti tamamen sıfıra inecek gibi bir beklenti var. Ve bunun ardından da şimdi artık Büyük Britanya'da, Amerika'da, Avrupa'da Hamas'ın tamamen yok edilmesinin ardından bölgenin kontrolü nasıl sağlanacak? Tamamen İsrail güçleri tarafından mı sağlanacak yoksa Mahmud Abbas'ın kontrolüne mi verecek veya ikinci bir Mahmud Abbas yönetimine yakın bir daha çok İsrail'le, ABD'yle, Batı dünyasıyla iyi ilişkilerde bulunacak ve geçinecek bir yönetim, Filistin yönetimi olacak mı diye artık bu post savaş, post çatışma süreci konuşuluyor. Artık kimse Filistin halkının öldürülen 20 bine yakın insanın, on binlerce yaralı Filistinlilerin hakkını konuşmuyor. Artık herkes burada savaş sonrası durumun siyasi, idari yönetimin nasıl olacağını düşünüyor ki bu da aslında İsrail'in çıkarları için oynanılan bir oyundu. Yani o yüzden maalesef yani artık burada da Londra'da da demek olar ki her hafta Filistin'e destek amaclı özellikle de Arap, Müslüman kökenli sakinlerin, vatandaşların protestoları sürse de bunun gerçek siyasete bir tepkisi yok seviyesindedir. Yani Britanya hükümeti de neredeyse İsrail'e açık destek vermektedir. Zaman zaman sivillerin haklarına ilişkin bazı açıklamalar yapılsa da bu sadece yerli halkın, yerli vatandaşların, özellikle de Müslüman Britanyalıların bu tepkisini yatırmak için yatırmak amaçlı bir siyasi manipülasyon açıklamalardı. Gerçekte Britanya, Avrupa açık şekilde İsrail'e destek veriyor ve bu operasyonlar sonlanana kadar da bu destek sürecek gibi gözüküyor.
Evet, yani anladığımız kadarıyla Britanya'dan da özellikle çok açık bir şekilde İsrail'e destek ortada. Peki, çok teşekkürler Sayın Şairoğlu.
Evet.
Diğer başlığa geçelim. Ukrayna başlığına geçelim istiyorum. Özellikle Avrupa Birliği Ukrayna'nın durumunu görüşmek üzere 14-15 Aralık tarihlerinde bir araya gelecek. Şimdi tabii bir taraftan da özellikle Ukrayna'da Avrupa Birliği'nde olmak için de ciddi çaba sarf ediyor. Konuyla ilgili de yer yer hem dışişleri düzeyinde hem de hükümet düzeyinde de açıklamalar geliyor. Siz özellikle bu durumu nasıl yorumluyorsunuz? Gerçekten Avrupa Birliği yani genel olarak Ukrayna'nın durumuna baktığınızda bir kapı açacak mı Ukrayna'ya birlik konusunda, yoksa böyle bir oyalama taktiği mi olacak? Nasıl yorumluyorsunuz?
Aslında Ukrayna artık bu savaşı kaybetti diyebiliriz. Hem siyasi hem askeri alanda.
Hı hı.
Çünkü Ukrayna'ya edilen yatırımlar, maddi, siyasi ve askeri yardımlar artık bir sonuca varılamadı. Yani Ukrayna bu savaşta artık yenildi diyebiliriz. Ve o yüzden ve İsrail-Filistin savaşı yanı sıra Ukrayna'ya da destek artık Avrupa'nın, Batı'nın gücünün tükendiğini göstermektedir. Artık Avrupa ülkeleri sanki bir ABD'nin baskısıyla yüz yüzedir. Birçok Avrupa ülkesi bugün Ukrayna'ya artık silah, askeri destek vermek istemiyor. Bunu artık durdurulmasını istiyor. Çünkü bunun bir yetersiz olduğunu düşünüyorlar ki artık bunun Rusya'nın geri çekilmesi için hiçbir imkanlar, hiçbir güç yeterli değil. O yüzden Ukrayna'ya yardımı durdurmak veya azaltmak konusunda artık Avrupa'da müzakereler var. Ama Amerika'nın bir baskısı var. Amerika sanki bu Ukrayna sorununu, Ukrayna'daki bu savaşı sanki sonsuza kadar devam ettirmek, aslında amaç da Rusya'nı yani bitirmek amaclı bu savaşı sonuna kadar sürdürmek istiyor ve Ukrayna'da da artık bu savaşla ilgili Zelenski'ye karşı bir itimat tükentisi var. Yani artık Zelenski'nin bu savaşı, bu ülkeni ileriye götüremeyeceğine bağlı artık fikirler var. Ve o yüzden Ukrayna tüm alanlarda kaybetti diyebiliriz. Onun, bu ülkenin ne NATO'ya ne Avrupa Birliği'ne kabul edilmesi mümkünsüzdü. Çünkü bu durumda savaş halinde bir ülkenin Avrupa Birliği'ne kabul edilmesi veya NATO'ya kabul edilmesi bu alyansların hem NATO'nun hem Avrupa Birliği'nin yasalarına uygun değil. Yani savaş halinde olan bir ülkenin bu durumda kabul edilmesi mümkün değil. Ama öte yandan Ukrayna'ya destek vermek mecburiyetindeler. Çünkü Avrupa Ukrayna'dan sonra sıranın kendilerine gelebileceği korkusuyla yaşamaktadır. O yüzden bazı ülkeler, özellikle Finlandiya, Estonya zaman zaman Rusya ile sınırları kapatmakla, Polonya kendi ülkesinde ABD askeri üslerini, NATO üslerini yerleştirmekle sanki Ukrayna'ya olan oldu, bize bir şey olmasın korkusuyla yaşamaktalar. Çünkü artık herkes Ukrayna'dan umutunu kesmiş. Ukrayna yenik düştü diyebiliriz. Zaman zaman bazı ateşkesler olabilir, bazı savaşlar yani azalabilir ama bu savaşın kısa bir sürede biteceğini söylemek mümkün değil. Daha uzun bir süre bu savaş devam edecek. Ateşkes de ilan edilebilir, daha şiddetli çatışmalar da olabilir ama hiçbir halde artık Ukrayna'nın Rusya'ya karşı daha şiddetli bir operasyonlar yürütmesi artık mümkün değil. Ne askeri konuda, asker konusunda Ukrayna'nın gücü kalmadı. Bir de Ukrayna'ya edilen yardımlar, askeri destek veren ülkeler de artık Ukrayna'nın potansiyelinin kalmadığını, Rusya'ya karşı savaşacak bir güçte olmadığını anlıyorlar. Çünkü bu silahlar, bu tanklar, bu savaş uçakları hepsi onların kendi ambarından, yani kendi gücünden gidiyor bu Avrupa ülkelerinin, Batı ülkelerinin. Artık o da tükenmek üzeredir. Ve bir de Ukrayna'ya edilen yardımların bir sonuç vermediğini, Ukrayna'nın savaş alanında Rusya'ya karşı herhangi bir başarıya imza atmadığını gördükleri için, anladıkları için sanki Ukrayna'nı oyalamaya çalışıyorlar ve bu savaşın lokal şekilde devam etmesi, Rusya'nın Ukrayna'da meşgul olmasını, Avrupa ülkeleriyle ilgilenmemesini ve bununla da Ukrayna'nı harcamakla, ki bu beklenen idi zaten, Avrupa ülkeleri, Batı ülkeleri kendi güvenliğini sağlamaya çalışıyorlar. Bir tampon bölge olarak daha uzun yıllar Ukrayna'nı kendileriyle Rusya arasında bir tampon bölge olarak tutmakla aslında kendi güvenliklerini Daha uzun yıl sağlamaya çalışıyorlar. Çünkü Avrupa'da özellikle de Rusya ile sınırda yerleşen ülkelerde böyle bir düşünce var. Eğer Rusya Ukrayna'da savaşı kazanırsa sıra bize gelecek, Avrupa ülkelerine gelecek. O yüzden Ukrayna'nın da kazanması mümkün olmadığı için bu savaşın daha uzun bir sürede devam etmesi ve Rus ordusunun Ukrayna'da meşgul olmasını ve Avrupa'ya bir saldırmamasını, Avrupa'ya bu askeri operasyonların Avrupa topraklarına geçmemesi için bu savaşın daha bir belirsiz bir süreye kadar, zamana kadar Ukrayna'da devam etmesi isteniyor. O yüzden zaman zaman bu yardımlar devam edecek. Daha az şekilde de olsa Ukrayna'nın tamamen yenik düşmemesi için bazı yardımlar edilecek. Ama Rusya'ya karşı daha Avrupa'nın, Batı'nın, NATO'nun güçlü bir şekilde Ukrayna'ya destek vermesi artık o sayfa kapandı. Yani bundan sonra Ukrayna başlı başına kaldı. Zaten bu savaştan önce de yıllardır biz söylüyorduk ki Ukrayna yönetimi, Ukrayna devleti kendine daha yakın olan Rusya ile daha yakın, iyi ilişkiler sürdürmekle kendi güvenliğini sağlayabilir ve tarafsız kalmakla Rusya ile Batı dünyası arasında yerleşen bir Ukrayna'nın daha tarafsız kalması kendi güvenliği içindi. Çünkü Avrupa'ya, Amerika'ya güvenip Rusya'ya karşı savaşmak kendi halkını, ülkesini harcamak anlamına gelir ki yıllar önce söylediklerimiz artık bugünkü hayatta bir gerçek oldu. Bugün Ukrayna yani savaş alanında yenildi diyebiliriz ve Rusya karşısında tek kaldı. Ona vaatler veren ne Avrupa, ne Batı ülkeleri, ne Amerika açık şekilde Rusya'ya karşı savaşacak güçte değiller ve buna risk etmezler. Ancak Rusya'nın NATO ülkelerine bir hamlesi olursa, saldırısı olursa o zaman NATO ülkeleri Rusya'ya karşı savaşacak.
Peki. Evet, peki çok teşekkür ediyoruz Sayın Şairoğlu. Çok önemli konu başlıklarını bizlerle paylaştınız. Şimdi tabii diğer bir başlığımız daha var ama ondan önce sanırım bir son dakika gelişmesi var. Özellikle konuyla ilgili az önce de izleyicilerimizle paylaştık. Başkentteki bu maçla ilgili hakeme atılan yine yumrukla ilgili bir son dakika Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek'ten bir açıklama geldi. O açıklamaya bir bakalım. Sonra konuğumuza devam edeceğiz. Diğer iki başlığımız var çünkü. Hakemimize yapılan Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Doğu Perinçek'in açıklaması: hakemimize yapılan insanlık dışı saldırıyı nefretle kınıyoruz. İnsanlık duygularını ve Türk ahlakını, Türk merhametini ayak altına alan saldırganların suçüstü gereği en ağır ölçülerde cezalandırılması kamu vicdanına güven verecektir. Hakem Halil Umut Meler'e geçmiş olsun diliyoruz diye Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Doğu Perinçek'in açıklaması var. Bu açıklamayı da ekranlarınıza taşıdık. Son iki başlığımız var. Hemen o iki Evet, Galatasaray Kulübü'nden de bir açıklama geldi dendi. Ona da hemen bir bakalım, sonra konuğumuza devam edeceğiz. MK Ankara Gücü Çaykur Rizespor maçının hemen sonrasında yaşanan olaylardan dolayı tarif edilemez bir üzüntü içerisindeyiz. Halil Umut Meler başta olmak üzere tüm hakem camiasına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Bu olayın sorumlularını en şiddetli şekilde kınıyoruz. Bu gece Türk futbolunun tüm paydaşları için yaptıklarını gözden geçirme ve düşünme vaktidir. Geçmişte ne yaşanmış olursa olsun hepimiz bugünden tezi yok bir araya gelmeli ve bir parçası olduğumuz sorunları çözmek için hareket etmeliyiz. Devam ediyor mesaj. Bu amaçla geçmişte yaptığımız itidal çağrısını tekrar ediyor ve Kulüpler Birliği'nin 13 Aralık 2023 Çarşamba günü bu konuyu çözmek adına tek gündem maddesiyle toplanmasını talep ediyoruz. Tüm futbol camiasına hatırlatmak isteriz ki alınan hiçbir galibiyet ya da kazanılan hiçbir şampiyonluk yaşanan en ufak acıdan daha kıymetli değildir. Galatasaray Spor Kulübü'nün açıkladığı işte Halil Umut Meler'e atılan yumrukla ilgili yine tepki açıklaması, mesaj bu şekilde ulaşmış sayın seyirciler. Yeniden Sayın Şairoğlu'na dönelim. Hemen iki başlığı da konuşalım. Şimdi Azerbaycan'da gerçekleşen 7 Şubat olarak netleşen Cumhurbaşkanı erken seçimleri var. Önce soralım efendim, neden bu tarih netleşti? Daha doğrusu niçin Azerbaycan'da seçimler erken alındı diye Sayın Şairoğlu'na soralım.
Evet Serkan Bey, bu arada ben de Türk milletine, Türkiye'mize ve Türk futboluna geçmiş olsun diyorum. Çünkü bu türlü olaylar bizi de rahatsız etmektedir. Biz her zaman Türk futbol takımlarıyla, Türkiye A milli takımıyla gurur duyuyoruz.
Hı hı.
İnşallah böyle olaylar bir kez daha tekrarlanmaz. Evet, sizin de söylediğiniz gibi 7 Şubat'ta Azerbaycan'da erken Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapılacak ve bu tarihte ilk kez Azerbaycan'ın tüm topraklarında, tüm arazisinde işgaldan azat edilmiş topraklarımızda, Şuşa'da, Hankendi'de yapılacak ilk seçimler olacak. Biliyorsunuz bugünkü Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev 2018 yılında Cumhurbaşkanı olarak tekrar seçildi, 7 yıllık ve 2025 yılında onun süresi bitiyordu ve öte yandan 2025 yılında bir de meclis seçimleri var idi. Milli Meclis, parlamento seçimleri var idi. Bir yılda iki büyük seçimi yapmamak için bir de dünyada devam eden bu geosiyasi, geopolitik durumu dikkate alarak İlham Aliyev Sayın Cumhurbaşkanımız böyle bir karar aldı. 2025 yılında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerini 2024 yılı 7 Şubat tarihine geçirdi. Ve bu arada Azerbaycan'da özellikle de 44 günü 2. Karabağ Savaşı'ndan sonra Azerbaycan'ın tüm toprak bütünlüğünü egemenliğini sağladıktan sonra aslında seçimlerin yapılması yani bir önemi de yok. Çünkü artık İlham Aliyev alternatifsiz bir liderdi Azerbaycan'da. Bu benim şahsi düşüncelerimdi. Yani bu seçimler 2025'te de yapılsaydı ve Şubat'ta 2024'te de yapılacak. Yani bir alternatif görmüyorum. Yani bundan sonra Azerbaycan halkı daha bir neçə seçimde İlham Aliyev'i alternatifsiz bir lider olarak görmektedir ve bu seçimlerde de %90, %95 kazanacak diye düşünüyorum. Ama yine anayasaya göre seçimlerin geçirilmesi vacip olduğu için 7 Şubat 2024'te bu seçimler yapılıyor. Öte yandan Mart ayında da bir ay sonra 2024 Mart ayında da Rusya'da da bir seçimler var. Ben düşünüyorum ki bunun da bir etkisi var Azerbaycan'da daha önceden bu seçimlerin yapılmasında. Şimdi bu benim şahsi düşüncelerimdi. Ama yine seçimin ne zaman yapılacağının hiçbir önemi yok aslında. İlham Aliyev son 200 yılda Azerbaycan'a toprak kazandıran, yani Azerbaycan topraklarını geri alan bir tarihi lider olarak, şahsiyet olarak tarihe kendi ismini yazmış bir liderdir. O yüzden 7 Şubat tarihinde geçirilecek seçimlerde de İlham Aliyev'in hiç şüphesiz ki büyük çoğunlukla bu seçimi kazanacağı kimsede şüphe yok.
Teşekkür ediyoruz Sayın Şairoğlu. Önemli başlıkları konuştuk. Bir kez daha yayına katkınız için de teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Uluslararası İlişkiler uzmanı, siyaset bilimci Doktor Ahmet Şairoğlu Londra'dan aktardı son başlıkları. Şimdi.